Arkadaşlarımızla her şeyi paylaşıyoruz. Ben özellikle böylesine değerli ağabeylerimin önünde bir şeyin bizim ağzımızdan duyulmasını istiyorum. Bizi karalamaya ablamız da burada, evet. Ee, çok özür dilerim. Ablamız da var ve Bilgesu ablayla geçmişe dayanan dostluğumuz da var. Metin Göktepe'lere kadar giden. Ee, her şeyini biz karşılıyoruz arkadaşlarımızın. Dışarıdan bir lira katkı almadan özellikle titiz davranıyoruz. Çünkü bu tür direnişlerin virüsü parasal harcamalardır, maddi harcamalardır. İte köpeğe malzeme vermemek için bütün hesabımız, bütün kitabımız açıktır. Her şeyi kamuoyunun önünde açıklamaktan da çekinmiyoruz. Arkadaşlarımızın doğumundan ölümüne bütün masrafları bize aittir. Yemeleri, içmeleri bize aittir. Çocuğunun, çoluğunun bütün sorumluluklarının içerdiği bütün sorunlar bize aittir. Kendilerini bunların mağdur olup yalnız bırakılacağı fırsatını bekleyenlere karşı bugüne kadar boyunlarını eğdirmedik, başlarını öne düşürmedik. Bundan sonra da düşürmeyeceğiz. Biz yirmi üç yıldır genel başkanlığını yaptığım sendikaya üye aidatı olarak ne girdiyse kuruşuna kadar bunlara geri dönecek. Bu mücadelede zaferle bitecek. O nedenle de hiç kimsenin endişesi olmasın. Ben bir kez daha, bir kez daha teşekkür ediyorum. Ama tabii sorun sadece üç yüz beş kişinin sorunu değil. Sorun Türkiye sorunu, ülkemizin sorunu. Ülkemiz bir yerlere gidiyor. İşte iki gündür medya üzerinden yayınlanan hostes kıyafetlerini görmüşsünüzdür. Yani kafamıza örtemedikleri şalı şirketin üstüne örtmeye çalışıyorlar. Ama biz buna da izin vermeyeceğiz. Direneceğiz, direneceğiz ve kazanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi sözü Ataol Behramoğlu abime veriyorum. Buyur abi.